Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz biz Red Ball dördü bitirmiştik ama tekrar başlamıştık. Hatırlarsanız en son yirmi üçüncü seviyede kalmışız. yirmi üçüncü seviyeden başlayalım hemen. Arkadaşlar bu arada başka, başka oyunlar isterseniz yazın yani. Brawl Stars olur, P U B G olur. Ama bilgisayarlı oyunlar. Bilgisayarlı oyunlar olmasın şu an. Çünkü bilgisayarı nereden bulacağız? Arkadaşlar siz bu sese bakmayın, kusura bakmayın. Biliyorsunuz Ramazan geldi, hoş gelmiş. Davul çalıyorlar işte. Bu mübarek ayınızı kutluyorum. Eniştenlikle. Davul çalıyorlar arkadaşlar, siz onların kusuruna bakmayın. Şu an bakalım yapacak. Arkadaşlar şuraya geçtik. Arkadaşlar izlemeyenleriniz olursa izlesin bir önceki videoları. Biz mağaralara kadar geldik ama şey oldu işte. Aklımıza video çekmek geldi nedense. Ve biz de video çekek bari dedik. Ve video çekiyoruz. Yani. Arkadaşlar ya. Siz benim kusuruma bakmayın. Bunu kuzenim oynuyor normalde bu oyunu. Ben oynamam yoksa. Kuzen çok iyi oynar bu oyunu. Umutcan'a da. Gerek yapma. Olmaz. Bunu vermemişiz.
Arkadaşlar şimdi yapacağız. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Şuna süreli olmasa şaşıracağım ya. Şuna süreli olmasa şaşıracağım arkadaşlar. Davul sesi arkadaşlar, kusura bakmayın. Çünkü Ramazan başladı. Oruçlar da başladı yani. Sizlerle mükemmel bir seri olacağına inanıyorum. Şu an arkadaşlar kuzenim yok. Dışarıda şu anda o işi var. Yani onun yerine benim video çekmemi istedi. Sizi videosuz bırakmamamızı istedi. Arkadaşlar yani sesler için kusura bakmayın şimdi biraz. Ama ne yapalım yani. Ramazan'a başladı. Oruç tutanlarımız şimdiden Allah orucunu kabul etsin diyorum. Diliyorum. Bayram. Bayram da yaklaşıyor arkadaşlar bana. Heh, sonunda geçtik ya. En karardık bu arada. Hı, bu kadar basit işte. Şu an sesler için lütfen kusuruma bakmayın ama. Ne yapalım yani, bizim evde böyle. Nice teşekkür ediyoruz ama Nice'yi ölmedi. Yani sana gerçekten. Arkadaşlar bu kadar kolay işte.
Düşelim aşağı, dikkat edelim. Düşmeyelim. Sabah kakaemizi bulduk arkadaşlar. Orada kırmızı kalmaz. Gitti biraz tek. Aa. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bugün sadece ama bu sesler çok fazla yani. Arkadaşlar öbür videolarımızda kısa gelsin, kusura bakmayın, ayrı ortam olduğu için yani. Eğer bir milyon abone ol, yüz milyon abone olursak kendimizi zaten tanıtacağız. Videosu gelecek. Eğer bir milyon abone olursak ben destansı Brawl Stars hesabımı vereceğim. Şimdilik bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.